Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın biz bugün Gebze'nin meydanına geldik. Eltimle geziyoruz. Ama e, çok güzel havuzun fıskiyeleri çalışıyordu ama şimdi çalışmıyor. Bilmiyorum, anlamadım niye böyle. Bizi çekeceğiz diye belki de öyle. <laughs> Şuradaki güzel akıyor. Meydanımız çok güzel oldu. Şöyle size göstereyim. Çoban Mustafa Paşa Camisi. Böyle arkadaşlar. Burası çarşının meydanı. Heh, akıyor. Size biraz havuz gösterisi yapayım dedim. Su sesi insanı çok rahatlatıyor. Şu devamlı akıyor bak. O çok güzel akıyor. Bakın. Bu da bir akacak bir akmayacak. Canı istemiyor. Elektrik mi gelip gidiyor acaba? Ne güzel. Göksu olsa buradan ayrılmaz. Öyle seviyor bunları.
Hmm, balıklara mı?
Dedim gelin dedim bakalım ne yapacaklar. Uyuyormuş çocuklar.
Bak çantalarına selam verdi kadına. Yenge.
Nerede?
Bizim oradaki tuhafiyede ama renk seçeneği yok.
Bunlardan mı? Burada bak güzelleri var.
Hı hı.
Şu renk de güzelmiş.
Bu da güzelmiş. Bak bu renk de güzel Seher.
Hmm, evet.
Değil mi? Bundan da alabiliriz.
Beyaz da var.
Ha, beyaz var. Antrasit aldım bir tane.
Beyaz alsana.
Benim beyazım var. Al, alacaksın. Şöyle kremim var. Bak bu maviden yok mesela.
O da güzel.
Evet güzel. Indigo değil mi? Indigo rengi.
Hı hı.
Hmm, güzel çekemedim.
Şundan var bence.
Şunu alsan. Bu da güzelmiş.
Evet.
Bunu beğendim bir de. yetmiş lira iyi değil mi?
Hı hı.
Kahverengisi var.
Kırmızıyı da bir dahakine alırım.
Şu renk de güzel. Bak.
Evet.
Bu da güzel. Şu kahve de hoşuma gitti benim Seher.
Bu, buradan alıyoruz biz değil mi? Ha, burası farklı.
Seher burada. Bak şu da güzel.
Evet.
Bu daha güzel bundan ya. Bunu değil mi? Bu, bu değil, o daha güzel. Bu her şeye uyar. Üç tane oldu benim.
Bak bu kırmızı ile bu kırmızı farklı mı? Şu daha mı canlı?
Aynı onlar Seher.
Aynı mı?
Aynı bence. Burada çok kırmızı var. İşte. Aynısı galiba. Evet.